Karagöz Müzesi'nde tasarım atölyesine gelerek asetattan kukla yaparak perdede oynattım.
Yıl boyunca yoğun ilgi gören Bursa Büyükşehir Belediyesi Karagöz Müzesi gösterilerin yanı sıra yapılan atölye çalışmalarıyla da Karagöz Gölge Oyunu'nu yeni nesillere aktarıyor. Karagöz Müzesi'nde izlediği gölge oyunundan etkilenen on bir yaşındaki Ali Demir, Karagöz Tasarım Atölyesi'ne düzenli olarak katılım sağladı. Atölyede ustalardan Karagöz Gölge Oyunu'nun tarihçesi, tasvir, tasarım ve oynatma dersleri alan küçük Hayali, ailesi ve arkadaşlarının da desteğiyle ilk gösterisini sergiledi.
Sana Bursa Büyükşehir Belediyesi bize habere çekiyor. Oo, çeksinler efendim, çeksinler.
Ali Demir burada e, Karagöz Müzesi'nde pek çok Karagöz tasvir yapım atölyesine katıldı. Yetenekli arkadaşlarımızdan, yetenekli çocuklarımızdan bir tanesi.
Sesleri nasıl çıkarıyorsun diyorlar ama ben diyorum ki bu bir sır, yani söyleyemem diyorum. Kendimden gurur duyuyorum.